Medyum'dan Tarot Kehanetleri adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Medyum, Astrolog, Şifacı Ferdi Bozduman. Bana ulaşıp benden bireysel özel danışmanlıklar almak için Instagram'dan veya Facebook'tan Ferdi Bozduman olarak ulaşıp resmi hesaplarımızdan randevunuzu menajerim Utku Bey ile oluşturabilirsiniz. Seanslarımız WhatsApp'tan veya FaceTime üzerinden görüntülü oluyor. Ee, gayet de güzel ve keyifli geçiyor seanslarımız. Ben seanslarımda tarot, yıldızname ve doğum haritasını çoğunlukla teşhis seansı olarak kullanıyorum. Benim çok farklı tarot çeşitlerim de var tabii ayrıca ama onlar ayrı ve özel seanslar. İşte Decameron, e, Tapo, Vedissalam, e, bunun yanında e, Manara, e, bunlar gerçekten çok farklı ve özel seanslar. E, Kabalik, e, Kabalist Tarot, bunların hepsi birbirinden kıymetli seanslar. Ben bugün hikayemiz bitti mi? Bunun üzerine bir açılım yapma kararı aldım. Madem sevgili Gülçin Hanım bize ulaşmış, bu isteğini dile getirmiş, ben de kolektif adına zamansız zaman açılımı yapmak adına bu açılıma e, karar verdim. Bir bakalım, e, sabahın ilk saatleri daha. E, normalde e, aşağıya ustalar gelince ben de güzel bir cumartesi günü bu açılımı yapalım istedim. Neler var? Eriller e, dişilleri için, dişiller erilleri için dinleyecektir. Öncelikle sizin ilişkiniz şu an rafa kaldırılmış bir durumda bekliyor. Rafa kaldırıldığına dair bilgiler geliyor bana. Burada ise derin acı ve keder yaşadığınızı, buradaki kişinin de derin bir hüsrandan geçtiğini görüyorum. Bakar mısınız? Bu kadar olur. Yılana iyi bakın. Kuyruğuyla tutmuş kara büyüler, magic, yani o kadar etkili kara büyüler yapılmış ki sizin kader programınız bozulmuş. Şimdi bu çıkınca ben söyleyince kızılıyor. Ben ne çıkıyorsa onu burada paylaşıyorum. Ne geliyorsa. O zaman sen kendi şahsına özel bir açılım alacaksın. Kendi şahsına özel baktıracaksın. Ve tamamen bitmesinin sebebinin bu olduğu gözüküyor. Tamamen bitmesinin sebebi. Evet, hikayeniz bitmiş gibi duruyor. Şu an. Daha tabii diğer kartları görmedim. Ama o yine de zaman zaman bilinci yerine geldiğinde, kendine gelmiş olduğu zamanlarda tekrar sizinle olmak istiyor, sizinle beraber olmak istiyor. Gelmek istiyorum diyor ama gelemiyorum. Gelmeme engel sebepler var. Olmak istediğim bu. Yani e, ve gerçekten e, çok coşkulu, çok güzel. Burada da bakın leylek figürü, bu çok önemlidir. Yuvayı korur, bereketlendirir, harekettir. Bakın köpek, sadakat, bakın yani her şey o kadar canlıdır ki en özel destelerimden birisidir bu benim. Eee...
Sevgili e, Nurhan Hanım almıştı bunu bana İsviçre'den e, sanırsam. Evet, e, şöyle söyleyeyim. E, yani hareketliliktir, canlanmadır. Yani birbirinizin vatanıymışsınız, birbirinizin canı kanıymışsınız. Öyle söyleyebilirim size. Ama e, tabii ki bu aradaki durumlar e, sizin birbirinizden kopmanıza, derin yükler edinmenize sebebiyet vermiş. Aslında her ne kadar ertelenmiş dursa da e, bir şeyler başlanmak istiyor. Bir şeylerin hareketlenmesi, canlanmasını istiyor buradaki insan. Daha konuşulması gereken şeyler var diyor. Bitmiş gibi görünse de. Burada maddiyatla ilgili ciddi problemler de geldi gözüme. E, ciddi derecede maddiyatla ilgili problemler var. Ekonomik kaygılar var, endişeler var. Belki dünyayı saran Covid'den ve kaostan dolayı, işte gelen yasaklardan dolayı. Bu arada sağlığınıza dikkat edin. Gerçekten ölen ölene, yani o yüzden sağlığınıza dikkat edin diyorum. Ee, ve e, doğal olarak ki e, karmaşık bir süreci yaşarken iletişim, artık bir başlangıç yapma, artık bir noktaya gelme ama o kadar kalp kırgınlıkları var ki, o kadar derin kalbinizi kırmış ki, kendi de kalbinizi çok kırmış, sinir harpleri yaşamışsınız beraber. Bu sinir harpleri, bu güzellikleri yaşamanıza hiçbir şekilde izin vermemiş. Evet, karmaşık bir halde ama sizi arzuluyor, sizi istiyor, sizinle beraber olması gerektiğini biliyor. Arada ailesel engeller de var. Onu durduran bir takım etmenlerin, bir takım faktörlerin de sizi ayrı düşürdüğünü görüyorum. Mesela dün bir danışanım vardı. Ee, ne dedi? Ee, işte ona değmez onu şifalandırmaya. O zaman değmiyorsa onun için üzülmeyeceksin. Ee, gelecek mi, gelmeyecek mi, evleneceği insanla mutlu olacak mı? Ee, bunları sormayacaksın. Ben de açık ve nettir. Yani yaptığınız ve ettiğiniz sizinle uyuşmalı, eşme, eşleşmeli, kendinizle çatışmamalı. Onu söylemek istiyorum. Of, o kadar karmaşık bir hal içerisindeki ne yöne gitmesi lazım, hangi bir yöntemi uygulaması lazım, hangi yönteme karşı hangi silahını kullanması gerektiğine dair hiçbir bilgisi ve fikri yok. Oysa kader sizi birbirinize yazmış. Onlar kaderi bozmasalarmış, kader sizi birbirinize yazmış. Kader sizin bir araya gelmenizi istiyor. Burada bazı bağımlılıklar da gördüm ben ama işte seks bağımlılığı olabilir, alkol bağımlılığı olabilir, dini ve spiritüel konulara aşırı bir bağımlılık ve takıntı olabilir, paraya bağımlılık olabilir.
E, gibi gibi ama bir değişim ve dönüşüm geçirmek istiyor. Artık büyük bir başlangıçlar yapmanız gerekiyor ikinizin de. Yani hikayeniz eğer bitsin istemiyorsanız devrimsel derecede e, bir şeyleri bitirip yepyeni büyük başlangıçlara adım e, atmanız e, gerekiyor. E, bunu e, söylüyorum. E, burada bunun e, bilgisi e, geliyor bana. Bu yönde bilgiler alıyorum. E, ve gerçekten e, bunları kullanmayacağım bugün. Bulgaristan'dan almıştım ya bunları. Kullanmayacağım bugün. E, ve evet, ben her şeyimle maddi manevi seninle yol almak istiyorum. Ve sen benim ulaşılmazsın, ulaşılmazımsın. Lütfen cinsiyet faktörüne takılmayın diyorum. Eriller dişilleri, dişiller erilleri için dinleyecek. Ve ayrıyız ama ben sana kavuşmak istiyorum ama o dağları, o zorlukları, o zor yolculuğu nasıl yapacağımı e, bilemiyorum. E, korkuyorum. Aşırı korku ve kabuslar e, içerisinde olduğunu görüyorum. Yarın biz bir açılım daha yapalım en iyisi. E, de e, bakalım. Ve bunun içerisinde bu kabusları ve başlangıçları yaptığı zaman e, size gelebileceğini e, o da farkında ve yepyeni bir başlangıç yapacağınızın farkında. Zafer kazanmak lazım. Doğru iletişimi kurabilmeniz gerekiyor. Doğru iletişimi birbirinizle kuramıyorsunuz ve doğru iletişimi birbirinizle kuramadığınız için de e, ağır problemler ve ağır e, sorunlar e, yaşadığınıza dair ben bilgiler alıyorum. Yoksa her şey, sevgi çok kuvvetli. Burada biraz nasıl desem farklı, fantastik, biraz seksüel istekler de geldi. Böyle canlandıracak, belki onu uyandıracak kadın ya da erkek kimseniz bilmiyorum. Eril, yani aklınızdaki kişi kimse, kadın ya da erkek. Yani o erkeğinden daha farklı fantazisel bir şeyler, e, eril dişilinden daha farklı fantazisel seksüel arzular, böyle e, hoş bir ortamda bu noktada isteklerinin olduğuna dair bana e, bilgiler geliyor. Kolektifte ne geliyorsa kolektifin arzularını ve isteklerini konuşuyorum size. Evet, bir haberleşme arzusu var, derin bir haberleşme arzusu var, derin bir iletişim kurma arzusu var, derin büyük haberlerin olma arzusu var ama e, işte onu durduran sebepleri hep söyledim. Bu bitmemiş, bitirilmiş birileri tarafından. Yoksa her şey gayet yolunda ve etkili gidiyormuş ama zaman kaybı yaşamaya, boşu boşuna beklemeye e, başlamışsınız birbirinizi ve doğal olarak ki boşu boşuna da beklediğiniz için yani ne bir Yani e, verilen hiçbir söz, yapılması gereken hiçbir şey yerine e, getirilmiyor. Yerine getirilmediği için e, şey program sonu bunlardan seçeceğim program sonu, bilginiz olsun. Kartları toparladığımda hemen kapatmayın. Program sonu seçeceğim bunlardan. Ve doğal olarak ki bitirilmiş, yani bitirilmeye e, çalışılmışsınız. E, ve yoksa bağ ve sevgi çok yüksek ama yükler o kadar derin ki yapılan bu aynı zamanda yorgunluk, yapılan darbeler, alınan kırgınlıklar bu kara büyüleri de gösterir. Hareketsizleştirmedir iletişimi. Yoksa iletişime bunlar engel oluyor ve yoksa iletişim çok farklı. Oysa ikiniz de birbirinizi bekliyorsunuz. İkiniz de birbirinizi istiyorsunuz. Siz tüm benliğinizle istiyorsunuz izleyenler, izlemeyenler bilinçaltlarında istiyor. Evet, göremiyor. Bazı şeyleri dediğim gibi göremiyor çünkü ona o kadar engel şeyler var ki fareler rızkınızı, iletişiminizi, e, alacağınız tatları, her şeyi kesmiş. Yani bir takım kötü enerjiler daha doğrusu. Dıştaki insanların müdahalesiyle, yoksa o sizi koruyup kollamak e, ve e, sizin için mücadele etmek, sizi beslemek, her şeyi istiyor. Her şeyi yapmayı istiyor. Olmak istediği busunuz. Derin bir şekilde aşkını, bakın burada e, bir arada olmak, yaşamak, iyi bir şekilde çıkarmak istiyor ama bu derin aşkı bakın yine burada da çıktı. Bakın az önce şurada çıktı. Orada da az önce bir yerlerde çıktı. Görüyor musunuz? Şurada da çıktı herhalde. Bakayım. Hayır. E, fareler. Orada haç çıktı zaten. Yani yine kara büyüler, dış etkideki insanların yaptığı müdahaleler bu durumu bozmuş. Ben size ayrılık olmanızın sebebini söylüyorum. Çünkü büyü insanın tüm kader programını bozar, darmadağın eder. Hele hele bir de süresiz yapılmışsa çok derin bir iyileştirme ister. Hele hele büyü yaptırmak maliyetli değil. elli liraya, yüz liraya, iki yüz liraya oturduğunuz yerden yapan, şeytana tapan, karanlık ruhlu pislik insanlar var çünkü bu dünyada. İnsanlara kötülük yapan. İlişkinin dengeyi bulması lazım. Yani adaletli olabilmesinin yolu bu ilişkinin dengesini bulmasından geçiyor ki tekrardan güzellikler içinde olabilisiniz. Evet, bir bitiş yapmanız lazım. Yani gücünüzü, kudretinizi elinize alıp bağınızı güçlendirip bu olumsuzlukları gömmeniz gerekiyor. Bu yas sürecinin bitmesi lazım. Yani bu yas süreci bitmediği için evet siz birbirinize aitsiniz. Yani birbiriniz birbirinizinsiniz normalde. Yani birbirinize yazılmışsınız ve birbiriniz için e, varsınız. Bunu, bu bir hakikat.
Ama işte değişimler, sancılı bir süreç ama iyi bir döneme gitme şansınız var sizin. Taraflardan birinin e, mücadelesiyle olacak bu. O zaman bu çıkmazın e, biteceğini, bu çıkmazın bitmesiyle beraber ilişkinin sadık hallere geleceğini görüyorum ama e, aranıza başka kişiler de girmiş, başka kişilerin tenleri de girmiş, kokusu da girmiş aranıza. Bunu da söyleyebilirim. E, normalde evet bir haberleşmenin olabilmesi mümkün ama bazı şeyler görülmüyor, bazı şeyler görülmek istemiyor. Hayır, hikayeniz daha bitmemiş sizin. Hikayenizin ama devam edebilmesi için de yapılması gerekenler belli. Söylediklerimi söylemek isteyen, e, almak isteyenler, e, duyguları, kalpleri açık olanlar anlar, kalpleri kapı e, açık olmayanlar anlamaz. Çünkü e, şu bir gerçek ki bunları yaşayanların e, kendisi yaşıyor. Bir kişi de bu durumda, bu girdapta yer almak istiyorsa hiç kimseyi zorla uyandıramazsınız. E, zorla bir şey yapamazsınız o insan için. Yani e, kimsenin kapısını zorla kırıp içeri giremem, değil mi? Baltalarla bilmem ne. İnsanların uyanması, uyanma isteği önemli. Evet, o masumane bir ilişkiniz var aslında sizin, biliyor musunuz? İkiniz de birbirinizin hayatını canlandırmışsınız. Birbirinizin, bakar mısınız şömine ateş, duygular o kadar yanıyor ki ikinizin de birbirinizin, yani evet şu an kapı kapalı ama anahtar var. Yani merdivenler çıkılacak, bu ağır anahtar alınacak. Büyük emekler verilerek, şifa zor bir şeydir. Bu ilişki iyileştirilecek. İyileştirilmesiyle beraber kolektifte ne geliyorsa kartlar, adınıza karıştırdığımda, bunları da yanınızda karıştırdığımda bunlar geliyor. Bu kapatılmış kitap ağır bir şekilde yeniden açılacak. Halen bir ışık ve halen bir umut var. Çünkü birbirinize iyi geliyorsunuz. Sizin birbirinizle olmanız lazım ama şu ana kadar birbirinize çok büyük eziyet etmişsiniz. Maddi ve manevi e, bitik bir hale bile gelmiş olabilirsiniz yani buraya göre. Ama iyileşme, uyuşma, artık bu yaraların iyileşmesi, bu otorite figürünün de birazcık gitmesi lazım. Şu bencil tavırların gitmesi gerekiyor. Bu bencil tavırlar giderse büyük bir şekilde ruhsal alemin de yardımıyla bir araya gelişinizin garanti olacağını söyleyebilirim. Hayır, hikayeniz bitmemiş efendim. Beden, beyin ve ruh bütünlüğüyle Allah'a emanet olun.